Atamızın hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızın güzel ilçesi Finike. Böylesi bir güzel ilçemizde bu 5 yıllık bir süreç geçirdik. Süreçte de Finike halkının memnuniyeti zaten ortada. Seçim öncesi geldik, söz verdik o zaman da sevgili başkanımızla beraber. Finike'de yapılması gereken gerçekten çok şaşırdı. Yani 9 mahallesinde kanalizasyonun olmaması denizin kenarında üzülmüştüm ve kısa zamanda başlamıştık. Kentler meydanlarıyla anılır dedik. Muhtarlar toplantımızda olsun, gerek diğer toplantılarda da talepler doğrultusunda Finike'mizde yapılması gereken gerek altyapıyla, gerek sosyal yardımlarla, gerek işte çiftçimizle, üreticilerimizle olsun çalışmalarımızı yapmaya devam ettik.
Hayırlısıyla 5 yılda beraberiz. Finike'mizde hayırlı hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Finike'mizin sorunlarını size dile getirdiğimiz zaman işte altyapı sorunu ve meydanda olmadığını size söylediğimiz zaman siz de Finike'de altyapı yok mu demiştiniz. Ben de evet 9 mahallemizde olmadığını, merkez mahallelerin kanalizasyonunu böyle şey yaptığını söylemiştim daha doğrusu. Siz de talimat verdiniz sağ olsun. Bütçede olmadığı halde, ödenek ayrılmadığı halde artan ödeneklerden bizim ihalemizi yaptınız ve altyapımızı tamamladınız. Onun için sizlere teşekkür ediyorum. Meydanımız çamur haldeydi. Bizim de yapma gücümüz yoktu. Biz de borçlu belediyelerden bir tanesiydik 2019'da. Sağ olun. Bunun da ihalesini yaptınız. Şimdi meydanımız ışıl ışıl, Atatürk'ümüz atın üstünde şahlanmış vaziyette duruyor şu anda. Meydanımız hakikaten yazın insanların sosyalleştiği bir alan oldu. Her gün akşam nereden baksanız da 1500 aile burada vakit geçiriyor. Sizin sayenizde 90 yılından beri yapılmayan sıcak asfaltımızı beraber yaptık. Onun için sizlere teşekkür ederim. Ayrıca köylere yaptığınız yardımlardan dolayı da teşekkür ederim. Arif Köyü'ne çok büyük yardımlarda bulundunuz. Diğer köylerimize de yardımlarda bulundunuz. Onun için teşekkür ederim.
Şimdi ben 6. mazbatayı aldım. Her aldığımız mazbatanın ağır bir sorumluluğu içerisindeyim. Türkiye'de yani Büyükşehir Belediye Başkanları içerisinde 6 mazbata olan yok. Bu benim için çok onur ve gururdur.
Finike'mizin ihtiyacı bir kültür merkezimizin olmayışı. Finike okuma oranı %99 oranında yüksek okul, hatta %50'nin üzerinde yüksek okul mezunu ama bir kültür merkezimiz yok. Ve sıcak asfalt konusunda yardımcı olursanız sevinirim.
İsteyenin bir yüzü kara dedik, vermeyen Arap olsun dedik. Sağ olun. Evet.
Bize oy veren, vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olmaya da devam edeceğiz. Ve ben de her zamanki söylediğim gibi herkesin başkanı olarak, herkesin başkanı olmaktan bir an olsun vazgeçmeden yolumuza azimle, gururla devam edeceğiz. Tekrar başkanım size, şahsınızda bütün çalışma arkadaşlarınıza, A'dan Z'ye hepsine çok teşekkür ederim. Tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım.
Ne gerekse yapacağız.